Herkese merhaba, Alaza Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabartmalı bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Bu modeli ben bir erkek bebek yeleğinde uygulayacağım bu videodan sonraki videoda. Modelin en önemli avantajlarından birisi bu. Hem kız hem erkek bebekler için, hatta hem de yetişkinler için uygun bir model. Modelimiz toplamda 4 ilmekten oluşuyor bir tekrarı. 4'ün katları şeklinde ilmek sayımızı belirlerken dikkat etmemiz gereken tek nokta her iki tarafın simetrik olması için son dörtlü ilmeği 3 şeklinde ekliyoruz. Yani 4, 8, 12 şeklinde giderken son 4'ü 3 olarak ekleyeceğiz. Bunu ben modelde 4x artı 3 şeklinde gösterdim. Sıra olarak da 4 sıradan oluşuyor bakın modelimiz. Şuraya kadar bir tekrar. Bundan sonra sadece yerini kaydırmış oluyoruz. Modeli yer değiştirmiş oluyoruz. Aynı işlemi uygulamış oluyoruz. Uygulaması da çok pratik. Sonuçta da çok çıtı pıtı sevimli bir model olarak karşımıza çıkıyor. O nedenle ben özellikle bebek örgülerine çok yakıştırıyorum. Dediğim gibi bir erkek bebek yeleğinde de bu uygulamayı yapmayı planlıyorum. Şimdi böyle küçük bir uygulamadan sonra ben küçük bir örnek çalışmıştım size başlangıçta gösterebilmek için. Şimdi biraz daha büyük bir örnek üzerinde çalışmamızı yapalım. Model tekrarını 6 model olarak düşündüm ben bu uygulamada. 6 kere 4 24 ilmek yapıyor ama sondaki bir taneyi bir eksik düşüneceğimiz için simetrik olması açısından 24 yerine 23 ilmek. Kenarlarda da 3'er ilmek haroşa uygulayacağım. 26-29 ilmek olarak başladım ve 3 diş haroşa ördüm. Şimdi bunun üzerine modelimizi birlikte uygulamaya başlayalım. Dediğim gibi kenardan 3 ilmek haroşa örüyorum. Sonrasında şurada kısaca bakın modelin uygulamasını da anlatayım. Öncelikle ön bir bilgi olsun. İlk sırada 3 düz, 1 örmeden düz alarak uygulamamızı yapacağız. İkinci sırada 3 ters, 1 örmeden ters alarak devam edeceğiz. Üçüncü sıramız bir düz bir ters olacak. Dördüncü sıramız hepsi ters olacak. Gördüğünüz gibi aslında çok kolay. Şimdi kenardan 3 tane haroşa ilmeğimizi ördükten sonra ilk sıramıza, modelimizin ilk sırasına 3 düz, sonra bir taneyi yine ipimiz arkadayken örmeden düz alarak bu şekilde devam edeceğiz bu sırada. Bakın 3 ördüm, bir örmeden aldım. Şimdi 3 tane örüyorum.
Bir tane örmeden alıyorum. Devam edelim bu şekilde. 3 tane örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. 3 tane ördüm. Bir tane örmeden aldım. 3 tane ördüm. Bir tane örmeden aldım. Son modelimiz için 3 tane örüyorum. Dediğim gibi bu son modelde simetriyi sağlamak için bir tane ilmeğimiz eksik başlıyoruz. Sonra kenarda yine 3 ilmek haroşam var. Onları örüyorum ve örgünün ön yüzündeki ilk sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi arka yüze geçelim. Arka yüzde ne yapacağız? Önce yine kenardaki 3 ilmeğimizi örelim. Evet, şimdi örgü model kısmına geldik. Şimdi şu an bu önümdeki 3 tane ilmek diğer yüzde ördüğüm 3 tane düz ilmek. Bunları gördüğüm gibi bu yönde, yani ters olarak örüyorum. 3 ters ilmeği örüyorum. Arkasından bakın örmediğim ilmek var sırada. Bir önceki sırada örmeden aldığım ilmek. Onu yine bu sırada da örmüyorum. Ama ipim yine bu tarafta, yani ön tarafta ters örecek şekildeyken örmeden alıyorum. Sonra devam ediyorum. Yine 3 tane ters ilmek var önümde. Diğer tarafta düz örmüştük onları. O 3 ilmeği ters ördükten sonra yine örmeden ilmeğim var. Bakın onu yine örmeden bu şekilde alıyorum. Devam ediyorum. Yine 3 tane ters var sırada. Onları aldıktan sonra örmeden aldığım ilmeği yine örmeden alıyorum bu sırada da. İpin yönü hiç değişmiyor bakın. Hep ön tarafta, arka yüzde. 3 tane ördüm, örmeden aldım. 3 tane ördüm, örmeden aldım. Tekrar 3 tane ördüm ve kenar ilmeklerine geldim. Kenar ilmeklerimiz dediğim gibi haroşo. Onları düz olarak örüyorum. Şimdi örgünün modelin 3. sırasındayız. 3. sıramız şöyle olacak. Yine önce kenardaki ilk 3 haroşa ilmeğimizi alalım.
Şimdi modelde bir düz bir ters şeklinde yazdım ama dikkat etmemiz gereken bir şey var. O da nedir? Bakın. Şu örmeden aldığımız ilmekler düz olacak şekilde bir düz bir ters öreceğiz. Yani bakın şurada görünüyor şu ilmek örmeden aldığım ilmek. Onun öncesinde 3 tane düz örmüştük. Bu ilmek düz olacak. Dolayısıyla sırayla gidiyorum. Düz, ters, düz, ters. Yani şu 3 tane düz olan ilmekleri tersle başlayarak ters, düz, ters şeklinde öreceğim. Önce bir tane ters, sonra bir tane düz, sonra bir tane ters. Ve bakın daha önceki sıralarda örmediğim ilmeğe geldim. Onu düz olarak örüyorum. Hep referansımız o ilmek olsun. Şimdi yine devam ediyorum. Ters, düz, ters. Bu 3 tane ilmeği tamamladık bu şekilde. Sonra yine örmeden aldığım ilmeğe geldim. O yine düz oldu. Yine devam ediyorum aynı şekilde. Ters, düz, ters. Örmeden aldığım ilmek düz. Ters, düz, ters. Örmeden aldığım ilmekteyim. Düz. Ters, düz, ters. Örmeden aldığım ilmek düz. Son 3 ilmek model için ters, düz ve ters. Kenarda 3 ilmeğimizi örerek haraşo sıramızı bitiriyoruz. Modelimizin 3. sırasıydı bu sıra. Son sırada bütün model ilmeklerimiz ters örülecek. Kenardaki ilmekleri düz ördükten sonra haraşo olması için aradaki model ilmeklerimizin hepsini ters örüyorum. Evet, son 3 ilmeğe kadar ters ördükten sonra kenar ilmeklerini yine düz örerek modelin 4. sırasında tamamlamış oluyorum. Şimdi aslına bakarsanız modelimizin bir tekrarını tamamladık.
Şimdi ikinci kısmını yapacağız. Burada dikkat edeceğimiz tek şey şu. Bakın modelin ilk kısmında örmeden aldığımız ilmekler zaten biraz kabarık duruyor. O nedenle kabartmalı bir model bu model. Bakın şu ilmekler, şunlar görünüyor zaten. Şu ilmekler. Bu defa ikinci yarısında modelin bu kabartmalı olan kısım, yani örmeden alacağımız ilmekler bu aralardaki düzlere gelecek. Yani bu aradaki 3 düz örmüştük ya hep öncesinde. Onların aralarındaki bir ters bir düz bir terse çevirmiştik 3. sırada. Ortadaki ilmekler düzdü. O ilmekler kabartmalı olacak. Bakın şöyle devam edelim. İlk başta kabartmalı buydu ve yine bu ilmekti. Bu ilmekten önce 3 tane bakın burada ilmek vardı. Bu ilmeklerin birincisini ters, ikincisini düz, üçüncüsünü ters yapmıştık. Şimdi artık modelin ikinci yarısında bu kabartmalı olan kısım, yani örmeden alacağımız kısımlar bu üçlü ilmeklerin ortasındaki düz ilmek olacak. O da zaten bu kenar ilmeklerimden sonra arada bakın bir tane ilmek var. Sonra o ilmeğe ulaşıyorum. Şimdi onu uygulayalım. Kenardan 3 ilmeği yine ördükten sonra sadece bir tane örüyorum. Sonra örmeden alıyorum. Bu başta sadece böyle. Aradaki kısım yine 3 tane örüp bir tane örmeden almak şeklinde olacak. Bu ikinci kısmında uygulamamız yine aynı şekilde devam ediyor. Sadece kaydırmış olduk örmeden aldığımız ilmeğin yerini. Sıranın sonuna kadar yine 3 ör, 1 örmeden al şeklinde devam ediyorum. Bir örmeden aldım. Simetriyi sağlamak için diğer tarafta olduğu gibi en son tek ilmeğim kaldı. Sonra kenar ilmeklerim var. 3 tane. Onları örüyorum. Şimdi arka sırada ikinci sırası, yani modelimizin terse çeviriyorduk. Bu sırada yaptığımız işlemin tamamen aynısını sadece ters ilmekte yapıyoruz. Bakın bir tane örmüşüm ters, onu yine ters örüyorum. Diğer tarafta düz örmüştüm ama burada ters görünüyordu. Sonra bakın örmeden aldığım ilmek, onu yine ipim öndeyken örmeden alıyorum. Sonra arada 3 tane ters görünen ilmek var. Diğer tarafta düz örmüştük onları. Onları ördükten sonra yine örülmeyen ilmeği örmeden alıyorum. Yani 3 ters, Bir örmeden al. 3 ters, bir örmeden al. 3 ters, bir örmeden. Bu şekilde 3. sıramızı da tamamlayacağız. En son yine bakın bir tane denk geldi. Sonra kenar ilmeklerimiz 3 tane örüyorum. Modelin ikinci kısmının ikinci sırasını tamamlamış olduk. Üçüncü sıramız bir düz bir ters sıramızdı. Ama neye dikkat edeceğiz? Bakın bu kabartmalı ilmeklerin düz olmasına. Bakıyorum şimdi kabartmalı ilmeğim bakın şurada. Bu ilmek düz olacaksa yanındaki ilmek tersle başlayacak. Yani 3 tane kenar ilmeğimden sonra ilk ilmeği ters örerek başlayacağım. 3 tane kenarı ördüm. Sonra ilk ilmeği tersle başlıyorum. Bakın bu örmeden aldığım kabartmalı ilmeğim, onu düz örüyorum. Sonra bir ters, bir düz, bir ters örüyorum. Bu aradaki 3 ilmekli kısımdı bu. Sonra yine örmeden aldığım ilmeğe geldim, onu düz örüyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Sıra sonunda yine tek ilmek kaldı. Onu da bakın ters örüyorum. Tıpkı sıra başında olduğu gibi. En son 3 ilmeğimiz kenar ilmeklerimiz haraşo. Modelin ikinci kısmının son sırası kaldı bir tek. Onu da kenar ilmekleri hariç modele ait bütün ilmekleri ters örerek tamamlıyoruz. Evet, modelimizin iki tekrarını yapmış olduk. Şimdi üçüncü tekrarının ilk sırasında yine anlatmak istiyorum. Sonrasında zaten tekrarlar şeklinde devam edecek. Bu defa yine bakın şu an kabartmamız burada. Bunu tekrar ilk başladığımız noktaya kaydıracağız. Yani yine 3 düz bir örmeden al şekline çeviriyoruz. 3 tane örüp bir tane örmeden alıyorum.
En son yine 3 tane örerek bitirdik. Sonra kenar ilmeklerimiz. Evet, modelin 3. tekrarına başladım. Bu şekilde devam edeceğim ben. Anlaşıldığını düşünüyorum. Zaten çok basit bir model. Bir sonraki şimdi arka sırada 3 ters bir örmeden alacağım. 3. sıra ön yüzde bir düz bir terse çevireceğiz. Son sırasında da modelin hepsini ters örerek bir tekrarında tamamlamış olacağız. Ben bu şekilde bir miktar öreyim. Biraz daha belirginleşsin modelimiz. Sizinle o görüntüsünü de paylaşayım. Evet, modeli uygulamaya devam ettim. Bakın çok belirgin bir şekilde oluştu. Toplamda 5 kere tekrar etmiş oldum bu aşamada. Çok çıtı pıtı ve sevimli bir model olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda bu modeli kullanarak ve bu iple bir erkek bebek yeleği çalışması yapacağız inşallah. O videoya da hepinizi şimdiden davet etmek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.